Merhaba Pariskop'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Pınar Kalavuz. Bugün yine sadece Fransa gündemini ilgilendirmeyen, özellikle de Türkiye'yi ilgilendiren bir konudan bahsetmek istiyorum. Çünkü seçimlerden çok fazla bahsettiğimi fark ettim ve Twitter'da sosyal medyada sorduğumda biraz daha gündelik hayata dair de programların ilgi çekeceğini gördüm. Bu yüzden de bugünkü konumuz Fransa'da vatandaşlık yani hangi koşullarda vatandaşlık sahibi olabiliyorsunuz ve yabancıların hakları. Yabancılardan kastımız burada Avrupa Birliği vatandaşı olanlar ve olmayanlar olarak ikiye ayrılacak. Çünkü göreceğiz ki ikisinin hakları, kanunları ve de ödevleri aynı şekilde ilerlemiyor. Bir de programa başlarken şundan bahsetmek istiyorum. Yine ırkçılığın bu kadar yükseldiği günlerde, mülteci karşıtlığının, komplo teorilerinin arttığı günlerde iki program önce bu teorilerin nasıl insanların beynine işlediğini, siyasilerin nasıl bunu bir enstrüman hale getirdiğini ve nasıl terör saldırılarının temelini oluşturduğunu söylemiştim. Ve maalesef dört gün önce Amerika Birleşik Devletleri'nde yine 18 yaşında bir gencin siyahları nasıl katlettiğini gördük hep birlikte. Ve bunu da bu Büyük Yer Değiştirme teorisine dayanarak yapmıştı. Bu yüzden de ırkçılıkla ilgili söylemlerin artık hakikaten cezalandırılması gerektiğini düşünüyorum. Bunu da programın başına not düşmek istedim. Şimdi Fransız vatandaşlığı olma koşulları nelerdi? Şimdi zaten Fransa'da öncelikle şu da çok soruluyor. Para vererek vatandaş olmamız mümkün değil. Yani Fransız vatandaşlığı satın alınabilen bir şey değil. Tabii ki eğer bir yatırım yaparsanız, oturum izni hakkı doğuyor. Ama bu otomatik doğan bir hak değil. Bunun sonunda da 5 sene sonra vatandaş olabiliyorsunuz. Fakat bu demek değildir ki ben para verdim, bir ev, iş yeri ya da herhangi bir mülk aldım ya da bankaya para yatırdım, Fransız vatandaş olacağım. Böyle bir şey mümkün değil. Dediğim gibi, ama yatırım yaparsanız ve bu yatırımı bireysel yatırım olarak ya da şirketlere yapılan yatırımlar olarak ikiye bölebiliriz bunun sonunda bir yetenek pasaportu alabiliyorsunuz. Ama bu oturum iznine eşit olan bir şey değil. Ve 5 sene e, kesintisiz bir şekilde, kurallara uyarak Fransa'da yaşarsanız bu sürenin sonunda vatandaşlığa başvuru hakkınız da doğuyor. Mesela e, 300 bin Euro minimum bir yatırım yaparsanız ya da bir şirkette %30 hisse sahibiyseniz gibi. Ama bunun için yüksek kalifiye bir eleman olmanız gerekiyor dediğim gibi aynı zamanda kültür, spor alanlarında üstün tırnak içerisinde yetenekleriniz olması gerekiyor. Bunlar size bazı hakların kapılarını da açıyor. Şöyle bir şey de oluyor, olmuştu aynı zamanda. Covid zamanında bu sağlık personeli özelinde ve aynı zamanda birinci sırada çalışan yani risk grubu yüksek sektörlerde çalışan bunlar kasiyerler, posta dağıtıcıları ve benzeri hükümetin aldığı bir karar doğrultusunda bu kişilere vatandaşlık verilmesi planlanmıştı ve zaten belli bir yüzdeyle bu gerçekleştirildi. Aynı zamanda mesela hiperkaşer antisemik terör saldırılarında da Orada marketteki insanları soğuk hava deposuna koyup saklayarak canlarını kurtaran Lasana Lassana Batili de hükümetin kararıyla yine Fransız vatandaşlığına layık görülmüştü. Bu da şu demek oluyor. Fransa için olağanüstü bir şey yaptığımız koşulda. Tabii bunlar birkaç tane örnek. Bir de şu da soruluyor. Yabancılar yani Avrupa Birliği vatandaşı ya da hayır Avrupa Birliği olmayan yabancılar da emlak satın alabiliyorlar Fransa'da bunun bir kısıtlaması yok yani bu konut da olabilir işletme de olabilir. Şimdi Fransa'da şöyle bir şey var. Bir kan hakkı, bir de toprak hakkı. Bu kan hakkı 1804'ten beri geçerli. Bu da şu demek. Anne ya da babadan bir tanesi bile Fransızsa o çocuk Fransa'da ya da başka bir yerde doğsun otomatik olarak doğduğu an ona Fransız vatandaşlığı veriliyor. Şimdi bu kan hakkıydı. Zaten bunun önüne geçmeyi hiçbir siyasetçi düşünmüyor. Siyasiler için problem teşkil eden toprak hakkı. Toprak hakkı da nedir? Yabancı bir anne babadan bir çocuk Fransa'da doğuyorsa, o çocuk reşit olduğunda Fransız vatandaşlığı alabiliyor. Ama sadece 18 yaşını bitirdiği zaman. Ama bunu da direkt bir şekilde alamıyor. 11 yaşından itibaren en az 5 sene Fransa'da yaşamış olması gerekiyor düzenli bir şekilde. 18 yaşını doldurduğunda da yine Fransa'da olması gerekiyor. Marin Pen ve Erik Zemur tabii ki hiç şaşırtıcı olmayan bir biçimde sadece liderler. Bu hakkı son vermek istediklerini söylediler. Dediler ki bu toprak hakkı bitiyor. Bu yanlış anlaşılmasın burada. Amerika'daki gibi değil. Doğumu yaptım, çocuğu doğurdum ve ülkeme geri döndüm, çocuk vatandaş kesinlikle bu anlama gelmiyor. Bir de e, yasa ile vatandaş olma var. Burada birazcık kişisel deneyimlerden de bahsedeceğim. Şöyle, siz 18 yaşınızı doldurduğunuzda en az 5 sene Fransa'da Düzgün bir şekilde yaşadığınızda, düzgünden kastım aslında legal bir şekilde yaşamaktan bahsediyorum. Yani oturum izniniz olacak, bir çalışıyor ya da okuyor olacaksınız, bir meşguliyetiniz olacak. Ee, bu süreye bakılmasın haricinde B1 seviyesinde de dil bilmeniz gerekiyor. Bunun için devletin belirlediği yerlerde sınavlara giriyorsunuz. B1 sınavından muaf olanlar 75 yaş üstü ve 15 yaşından beri Fransa'da yaşayan kişiler ya da Fransa'da bir yüksek öğrenim kurumunda eğitim görmüşsünüz. Mesela üniversiteye gittiyse buna girmiyorsunuz. Ama dediğim gibi özel yetenekleriniz varsa bu iki seneye düşüyor. Hiç yani bu süreye bakılmayan koşullar ise iltica ve frankofon bir ülkeden geliyor olmanız halinde... En önemlisi aslında burada bir mülakata giriyorsunuz. Bu mülakat neden önemli? Çünkü Fransa'nın bir insanın o ülkeye nasıl entegre olabileceğini hatta ve hatta bir asimilasyon süreci olarak görüyor. Hangi durumlarda Fransız toplumuyla iç içe geçtiğini düşündüklerini gösteriyor. Ben vatandaşlar başvurduğumda 2014 senesiydi ve yaklaşık 2 sene sonra bir cevap aldım. Yani 2016'da vatandaşlığımı aldım. 45 dakika süren bir mülakata girmiştim. O mülakatta bana, aslında bu genel bir şey zaten, çıkmış sorular gibi bunu internette de bulmak mümkün. Fransa ile ilgili tarihi, coğrafi sorular soruyor. Mesela 3 tane Fransız yemeği söyleyin, 3 tane şair, yazar, 3 tane nehir, 3 tane dağ, 3 büyük şehir. Ya da işte eski başbakanlar, cumhurbaşkanları, laiklik nedir? eşitlik, kardeşlik bunlar ne anlama geliyor? Fransızın sembolü La Marianne neyi sembolize ediyor? İkinci Dünya Savaşı, Birinci Dünya Savaşı bununla ilgili bir sürü soru ve gerçekten bir sınav gibi bu. O karşınızdaki kişi bütün soruları tek tek not ediyor. Bilgisayarda nota mı not ediyor? Çıktısını da size imzalatıyor ve bu şekilde ilerliyor. oldukça aslında çalışılmadan gidince zorlayıcı bir şey. Mesela benimki reddedilmişti kısa bir süre sonra. Çünkü profesyonel nedenlerden dolayı o zaman çalışmıyor olmamdan kaynaklı. Ben itiraz ettim. İtirazıma tekrar bir cevap geldi. Ve bu yüzden yani bu vatandaşlık süreleri gerçekten uzayabiliyor. Ama en büyük aslında ön, öne çıkan şey buradan almamız gereken ders gibi düşünebiliriz bunu. Gelir. Yani siz bir geliriniz varsa, vergi veriyorsanız tabii ki işler daha da kolaylaşıyor. Bunun dışında evlilik yoluyla alabiliyorsunuz. Bu 2006'dan beri geçerli bir kanun. Partneriniz Fransızsa bu arada Fransa'da eşcinsel evlilikler de var. Yani illa bir kadının erkekle evli olmasına ya da bir erkeğin kadınla evli olmasına gerek yok. Herhangi bir evlilik durumunda ama 4 yıllık bir birliktelik olması gerekiyor ve evliliğinizin gerçek bir evlilik olması gerekiyor. Tabii ki size sorular soruluyor. Yani bu e, kağıt evliliği ya da işte vatandaşlık için evlilik yoluyla e, bazı şeylerin regularize edilmesinin önüne geçmek için. Bu şekilde alabiliyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var. Fransa'da siz eğer doktorluk, diş hekimliği, işte eczacılık, veteriner ya da ebelik yapmak istiyorsanız ya Fransa ya da Avrupa Birliği vatandaşı olmanız gerekiyor. Bunların haricinde yani Avrupa Birliği vatandaşı değilseniz özel bir izinlerle derogasyon yaparak bu mesleğimizi icra edebiliyorsunuz. Mesela bir bar işletmek için de bu varmış. Yani alkol sadece alkolü bir mekan işletmek için seçme ve seçilme hakkı için de aynı şekilde. Son olarak da Fransa'da yabancıların hakları neler? Şöyle Avrupa Birliği vatandaşıysanız ve Fransa'da ikamet ediyorsanız yerel seçimlerde ve Avrupa seçimlerinde oy kullanabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi bu Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ya da genel seçimde işte yaklaşmakta olan milletvekili seçimlerinde oy kullanamıyorsunuz. Diplomasi ve savunma harici alanlarda Norveç, Andorra, Prensli, Monaco, ve İsviçre vatandaşıysanız yine memurluk yapabiliyorsunuz. Bunun dışındaki sektörlerde yabancılar da memurluk yapabiliyor fakat farklı kontratlara tabi tutuyor, tutuluyorlar. Dediğim gibi Avrupa Birliği vatandaşı olmayan yabancıların memur olmaları konusunda kısıtlamalar var ve e, ama bunun her şeyin yanında da eşit haklara da sahipler. Yani Fransızlar, Avrupa Birliği vatandaşları ve diğerleri ya da Avrupa Birliği vatandaşı olmayanlar diyelim, sosyal olarak aynı haklara sahipler. İşsizlik, doğum izni ya da sosyal güvenceler gibi. Bugün biraz bunlardan bahsetmek istedim. Fransa'nın genel bir çerçevesini görmek açısından hem seçimlere de biraz ara olsun istedim. Haftaya yine başka bir konuyla karşınızda olacağım. İzlediğiniz veya dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın.